Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, bugün gündemin konusu da tekerlekli basketbol. <clears throat> Tekerlekli basketbol e, liginde, Süper Lig'inde şampiyon Fenerbahçe. Fenerbahçe hem Avrupa'da şampiyon hem Türkiye'de şampiyon. İki kupa birden kazandı. Gerçekten büyük başarıya imza attı. Bunu kadınlar basketbolda bunu yapan gene Fenerbahçe olmuştu. Erkek, yani tekerlekli basketbol sandalye liginde de hem e, ligde şampiyon oldu hem de e, Euro Cup'ta, Euro Cup ikide de şampiyon olarak üst üste üstelik de iki kez e, geçen sene de şampiyon olmuştu. Bu sene de şampiyon oldu. Büyük başarıya imza atıyor. Yani e, kutlamamak elde değil. Zaten finalde de İzmir e, Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'yle karşılaştı. İlk maçı altmış altı elli beş kazandı kendi sahasında. İkinci maçı altmış altı altmış bir kaybetmişti İzmir'de. İkinci son maçı da kazanmayı başardı ve elli dokuz elli üç ile ligin şampiyonu olmayı başardı. Hem Avrupa şampiyonu hem lig şampiyonu olmak, çifte kupalı şampiyonluk, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında büyük başarıya imza atmak bu olsa gerek. Evet, e, tekerlekli Fenerbahçe Göksel Çelik e, tekerlekli basketbol takımını tebrik ediyoruz. Tabii İzmir şehir temsilcisini de tebrik ediyoruz. Final oynamak da kolay değil. Kaç tane takımı geçerek geliyorsunuz. Bunlar da başarılı yani. Tabii en zirvede yer almak en önemli konulardan birisi. Şampiyon olmak ayrı bir konu. Bir takım şampiyon olduğu için de yani Fenerbahçe Göksel Çelik tekerlekli sandalye ve basketbol takımını ayrıca tebrik ediyoruz. Hem ligde hem de Avrupa'da şampiyonluğundan dolayı ayrıca tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Yani hemen hemen hiç maç kaybetmedi. Yani yaklaşık olarak hem Avrupa'da birkaç maç kaybetti. Bir, bir maç mı ne kaybetti? Türkiye'de de sadece İzmir'de yenildi. Onun dışında da yenilmeden e, ligi bitirdi yani. Çok büyük açık ara şampiyonluğa gitti zaten. Onu da söylemekte yarar var. Gerçekten muhteşem bir kadro var. Tabii bu gelecek sene herhalde Avrupa'da kupa biri de getirirler diye düşünüyorum. Çünkü başarılı takım, eğer takımı bozmazlarsa, devam, çalışmaya da devam ederlerse, yani sağlam adamların yapamadığını yapıyorlar. Engelli olmak da sorun değil. Demek ki çalışmak lazım. Çalıştığınız zaman başarının, yani başarı kaçınılmaz. Yani bu geliyor. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Sonuna kadar mücadele edeceksiniz ve başarılı oluyorsunuz. Bunu da yaptığı için Fenerbahçe Göksel Çelik Tekerlekli Basketbol takımına teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını biliyoruz. Bütün takımlara ligde başarılar diyoruz. Tabii Avrupa'da yine Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecek sanıyorum. İnşallah orada da kupa biri de getirir diye düşünüyoruz. Tabii çalışmak lazım. Çalışmadan olmuyor. Bunu da havaya girmeden başardığı için hem Avrupa şampiyonu hem lig şampiyonu olduğu için ayrıca tebrik ediyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler diyoruz. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.